Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle e, Türkiye'de sık şekilde görülen e, Toma e, adlı polis aracının kurulumunu çekeceğiz. Bu kurulumda e, çok basit. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde olan bir araç. Şimdi hemen indir butonuna tıkladık ve inmesini sol tarafta inmesini bekliyoruz. on iki megabaytlık bir dosya arkadaşlar. on iki megabaytlık bir dosyadan sonra hemen açıklamaya Open dört programını indirmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz bu program olmadığı takdirde kesinlikle sürüm zaten kabul etmiyor ve oyunun dosyalarına erişemiyoruz. Burada Windows modunu seçiyoruz. Daha sonra buranın açılmasını bekliyoruz. Sol tarafta tabi e, Toma indi. Onun inmesini gördük. Şimdi burada kurulumunu gerçekleştireceğiz. Evet, aşağı indirdik. Toma V iki E L S diyor zaten. Burada E L S dosyalarını halen bulamadım. Bulduğum zaman zaten size paylaşacağım. Çünkü E L S dosyalarını herhalde yüklemeyince sirenleri muhtemelen çalışmıyor. Yani çalışmıyor derken ışıkları yanmıyor. Edit modu açıyorum burada. Açtıktan sonra arkadaşlar sol tarafa doğru çektim ve kurulumun nereye yapacağımı gösteriyor bana. Update girdim. X altmış dört D L C P X e, Patch dört N G diyor. Tamam, orası. D L C nokta R F P X altmış dört Levels G T A beş Vehicles diyor. Levels G T A beş buradan çekeyim şöyle. Ee, buradan Vehicles. Vehicles'a girdim. Tamam. Dosyaları buraya aktaracağız arkadaşlar. Öncelikle WinRAR'da çıkan e, Y F T ve Y T D parçaları buraya aktar diyor. Biz hemen e, o dosyaları burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kopyalıyoruz. Bunun dosyaları çıkarmanıza gerek yok. Böyle C T R L'ye basarak e, bir anda seçerseniz buraya gönderimi sağlıyor zaten. Dondu herhalde. Yüklüyor şu anda. Evet, yükledi. Burada her ihtimale karşı tabii yükledikten sonra şu an dosya error verdi. Dondu. Bir anda gönderdik ya. Şimdi onları tekrar arkadaşlar burada test ediyoruz. Yani var mı? Evet, bu zaten e, Fire Truck diye bir tane e, aracın yerine geçecek arkadaşlar. Bu muhtemelen itfaiye aracının Toma yerine geçiyor diye tahmin ediyorum. E, burada bakıyoruz E L S dosyası ile alakalı biz kendimiz kurduk. E L S dosyasını kendimiz oluşturduk ama tabii ki de çalışmıyor. Yine e, her ihtimale karşı bir araştırma yapıyorum. E L S ile alakalı dosya var mı? Yoksa benim normal kendi başıma oluşturduğum bir dosya ama tabii aktifleşmedi. Onun e, kısa sürede çözümünü sağladığım anda sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar bu durumu. Bakıyorum e, E L S zaten ben yine her ihtimale karşı buraya o dosyayı gönderiyorum. E, hani çalışır çalışmaz bilemiyorum ama genelde şu anda görünen çalışmıyor. Edit modu kapatıyorum. Open kapatıyorum ve aşağı indirip oyunu başlatıyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi oyunu başlattım. Polisler var peşimde. Polislerden kurtulmak için şu anda şu rampadan arkadaşlar uçacağım.
E, muhtemelen kurtulacak ve sakin bir noktaya gidip e, indireceğim. Bu Doblo modunu da kurmak isteyenler kanalımda mevcut. Evet, bir atlama yapıyorum. Doblo modunu da kurmak isteyenler arkadaşlar kanalımda mevcut. Onu da izleyerek bu modu e, kurabilir. Doblo polis araç modunu da yapabilir. Bayağı da yüksekten atladık. Şimdi inmesini bekliyorum. Bakalım. Evet, indi. Ters takla attı. Hop. Bir tane daha. Evet, düştüm. Şimdi hemen sakin yere aldım. Cumhurbaşkanı modu da biliyorsunuz var. Limuzin zaten kendinden var ve Doblo araçlar burada mevcut arkadaşlar. Bende şey var, e, yan bir sürüm var, yani A P K dosyası var. Buradan ben otomatik şekilde e, araçların isimlerini bularak indirebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, hatta ben size söyleyeyim bunu da kaçıncı sayfadaymış bir bakayım. E, Firetech, Firetech yine karıştırdık. Bir hızlıca gidiyorum, bakıyorum. Kaçıncı sayfadaysa size sayfa numarasını söyleyeyim. Siz de aynı şeyi indirerek, e, evet dokuzuncu sayfadaymış arkadaşlar. Yanlış indirdim. Fred Truck diye. dokuzuncu sayfada e, bunu görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Toma gayet e, birebir orijinal gibi, hiçbir farkı yok. Yukarıdan su falan da atıyor zaten. Önünde koruması var. Gayet bence başarılı şekilde yapılmış arkadaşlar. En azından E, görüntü olarak her şey e, gayet güzel gibi görünüyor. Şimdi bir tane daha sol tarafa doğru indireceğim. Oradan e, şuraya doğru indirelim bir tane de. Bu hem o taraftan sanki kapatmış gibi olsun yolu, hem bu taraftan kapatmış gibi olsun. Gerçi aslında yeri bay-, gayet güzel oldu ama ben yine bir şöyle geri geri alayım. Şöyle, evet. Böyle iyi herhalde, evet. Gördüğünüz gibi aracımız gayet e, mod başarılı arkadaşlar. Gayet de güzel. Bunun yerini beğenmedim. Tekrar bunun yerini değiştireyim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet, şöyle kalsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç modda kanalımda mevcut. Cumhurbaşkanı aracı, Toma ve Doblo araç arkadaşlar. Ee, sorusu olan olursa aşağıya yorumlarda belirterek soruyu cevaplayabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.